Değerli arkadaşlar, Çanakkale Savaşı'nın en önemli unsurlarından biri olan Nusret Mayın gemisini unutmamız mümkün mü? Efsane kuşaktan kuşağa kuşkusuz aktarılacak. Ee, Nusret Osmanlı donanmasına ait küçük bir mayın dökme gemisidir esasında. bin dokuz yüz on beşte, yani sekiz Mart bin dokuz yüz on beş gecesi Yüzbaşı Hakkı Bey ve Teğmen Tophaneli İbrahim Bey komutasında yirmi altı mayını Çanakkale Boğazı'nın Karanlık Liman koyuna döşemiş. Bu mayınlar on sekiz Mart bin dokuz yüz on beşte İtilaf Devletleri Donanması'nın İngiliz ve Fransız filosu biliyorsunuz büyük saldırısında üç zırhlısının batmasına, bunlar söyleyeyim isimlerini, Ocean, Irresistible ve Bouvet ve üçünün ağır hasar almasına neden oldu. Ve bu başarı biliyorsunuz Çanakkale Zaferi'nin başlangıç noktasıdır. Ve ondan sonra bir daha Fransız ve İngiliz donanmasından kimseye hayır gelmedi. Şimdi bu bir efsanedir, büyük bir olaydır. Çanakkale'ye yolunuz düşerse geminin Tarsus'ta yapılmış birebir örneğinin oluştuğu bir müzesi de vardır bunu. Ve özellikle çocuklarınızı falan oraya götürmenizi de tavsiye ederim. Şimdi tabii bu o günün koşullarında büyük bir başarı ve büyük bir e, kahramanlık öyküsü. Şimdi tabii yirmi birinci yüzyılın bugününde robot sistemlerin devreye girmesiyle beraber farklı bir görüntü ortaya çıkıyor. Bu görüntü personelinizi, yani e, bir geminin personelini çok fazla zora sokmadan, onları kaybetme riskine ulaşmadan robot bir sistemle bunu yapma şansımız. Biliyorsunuz Türkiye İHA'lar, yani insansız hava araçları konusunda yaklaşık beş yıldır bir süper güç olarak niteleniyor. Ama artık Türkiye'nin insansız deniz araçları konusunda da olağanüstü bir yetenek geliştirdiğini biraz konuşmamız lazım. Yani havadaki robot sistemi iyi organize edebilen bir devlet veya bir mühendislik birikimi kuşkusuz kara ve deniz araçlarında da müthiş bir yeteneği ortaya çıkaracaktır. Mesela bunlardan birincisi Marlin, insansız deniz aracı SİDA olarak e, biliniyor. E, Aselsan ve Sefine Tersanesi'nin işbirliğiyle üretilen bir platform bu. Her fuarda e, yakından incelemişimdir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle Deniz Kuvvetleri'nin envanterine giren ilk silahlı insansız deniz aracı olma özelliğini taşıyor Marlin. Mavi Vatan doktrinini destekleyen Marlin, istihbarat, keşif, gözetleme, su üstü harbi, elektronik harp ve anti-drone gibi görevlerde kullanılmak üzere tasarlanmış. Adını hızla yüzen bir balık türünden, Marlin'den alan araç, otonom ve uzaktan kumandalı yetenekleriyle öne çıkıyor diyor. Genel şeyi. on beş metre uzunluk, alüminyum gövde, hafif ve dayanıklı yapı. Maksimum yaklaşık altmış yedi kilometre saatte, yani otuz altı knot e, hızı, deniz durumu beşe kadar, yani fırtınalı havada görev yapabilme, e, fırtınalı koşullarda bile görev yapabilme kabiliyeti var. Yüksek seviye otonom seyir, sürü formasyonunda çalışabilme, diğer İDA'larla entegre, uzaktan kumanda ve merkezi kontrol seçenekleri var. Uzun menzilli görevler için optimize edilmiş amfibi gemiler, üs veya limanlardan kalkış yapabilme var. Ve faydalı yükleri, elektronik destek sistemleri, e, uzaktan kumandalı stabilize top, torpido kovanı Aselsan'dan, Kuzgun seyir füzesi e, gibi Türkiye'nin üretmiş olduğu mühimmatları da taşıyor. Şimdi bu Marlin neden Nusret'ten girdi? Bu Marlin esasında geçtiğimiz günlerde bir başarı öyküsü daha oluşturdu. O da mayın tarama robotu oldu. Yani e, yeni bir kabiliyet kazandı. Onu da şöyle izah edeyim sizlere. NATO Müttefik Dönüşüm Komutanlığı liderliğinde akademi, endüstri ve devler kuruluşlarının, devlet kuruluşlarının katılımıyla yürütülen ve ittifak içinde ortaya çıkan ve çığır açan teknolojilerin benimsenmesini hızlandırmayı amaçlayan dört aşamalı NATO İnovasyon Sürekliliği girişim faaliyetinin deney gösterileri içeren final kısmı Türkiye'de gerçekleşmiş. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda İstanbul Teknik Üniversitesi Denizcilik Fakültesi'nde gerçekleştirilen faaliyette Aselsan ve Sefine Tersanesi tarafından geliştirilen Marlin SİDA bir görev yapmış. Hep beraber izliyoruz. Senaryo gereği deniz yüzeyinde dolaşan mayınların tespitinde kullanılmış.
Mayınların otonom olarak tespit edilip sınıflandırılması görevi için yazılım tanımlı bir harp yeteneği Marlin'e eklenmiş. Bu yetenek Marlin'e ilave bir donanım veya ekipmanı eklenmeden sadece bir yazılımla yetenek kazandırılmış. Mevcut yetenekleri, keşif, gözetleme, elektronik harp falan filan, bu yeni yetenek seti sayesinde Marlin mayın harbi görevlerini yerine getirebilecek. Ya olay bu. Olay bu. Mayın harbi yeteneklerini yerine getirebilecek bir yazılımla. Mayın harbi çalışmalarına satıhtaki mayınların mevcut elektrooptik sensörlerden alınan bilgilerin derin öğrenme ve işlenmesi sayesinde tespiti ve sınıflandırılmasıyla bir başlangıç yapılmış. Mayınların tespiti için yapılan bu çalışma geliştirilen modelin daha geniş bir kütüphane ile eğitilmesiyle sürecek. Birlikte harekat yapılan unsurlardan alınan video aktarımlarının e, füzyonunda iyileştirilmeler yapılmaya ve sensör çeşitliliğinin arttırılmasına devam edilecek deniliyor. Gerçekten mayın harbi yeteneği kazandırılması çalışmaları bundan sonra ileri aşamalarıyla devam ediyor Mar- Marlin'de. Su altı mayınlarının da Marlin tarafından tespiti hedefleniyor. Ayrıca bununla eş zamanlı olarak kritik su altı altyapılarının gözetlenmesi ve korunması yeteneğinin de Marlin'e eklenmesi gerekiyor. Çünkü e, boru hatları, işte elektrik sistemleri falan bunlar her an hücum, e, taarruza uğrayabilecek nitelikteler. Marlin bunu tespit eder, etme yeteneğini kazanır ve bilin ki en kısa zaman dilimi içinde de bunları yok etme <laughs> yeteneğini de kazanır. Çünkü bu sonuç itibariyle bir yazılım programıyla halledilebilecek bir konu. O yüzden SİDA'larımızı yakından izliyoruz. Hoşça kalın.